S-400'ler konusunda hükümetimizin tavrı bellidir. O da şudur. S-400'lerden asla geri adım atmayız ama Patriot'leri de verirlerse onları da almaktan vazgeçmeyiz. Ama size Patriot'leri vermeyiz, S-400'leri de geri iade ederse böyle bir dayatmayı da kabul etmeyiz.
Kullanmayız.
Öz eleştiri meselesinde elbette ki dış politikada hatalar olabilir ama ben aynı öz eleştirinin CHP tarafından yapılması gerektiğini de hatırlatmak isterim yani.
Çok, çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Tabii.
İçeride yapacağınız her hata, her kusur rahatlıkla telafi edilir. Ya biz onu her zaman yapıyoruz. Ama dış politikadaki mesele çok ince dokunması gereken, çok uzun uzun müzakere edilmesi gereken bir meseledir.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Doğrudur ama biz S-400'leri hava güvenlik sistemimiz olmadığı bir dönemde ve güvenliğimizin beka sorunumuzun oluştuğu bir dönemde aldığımızda keşke CHP'nin o dönemde dış politikadan sorumlu genel başkan yardımcısı Amerikancı bir ağızla kendi hükümetini suçlamasaydı. Siz bizi Amerika ile karşı karşıya niye getiriyorsunuz diye keşke söylemeseydi. Sol sosyalist olduğunu söyleyen bir parti, sosyal demokrat olduğunu söyleyen bir parti, içlerinde Gürsel Tekin gibi anti-Amerikancı, anti-emperyalist duyguları çok belirgin olan çok sayıda arkadaşımızın olduğu bir parti. Keşke Amerikancı bir ağızla kendi hükümetini suçlamasaydı. Keşke mesela Biden'da
Bunu kim söyledi ben kim söyledi bilmiyorum doğrusu.
dış politikadan sorumlu genel başkan yardımcınız.
Yani
Şu anda da genel dış politikadan sorumlu saygıdeğer genel başkan başdanışmanınız.
evet.
Yine Libya'da bütün dengeleri Türkiye lehine değiştirdiğimizde, mavi vatanımız adına çok önemli kazanımlar elde ettiğimizde CHP'nin grup başkan vekillerinden biri, adını söylemek istemem, polemik olsun diye de söylemek istemem. Kendisini sırf eleştiri olsun diye de söylemiyorum bunu. Öz eleştiri faslına girdiği için söylüyorum. Oraya giden Mehmetçikleri keşke lejyoner diye suçlamasaydı. Veyahut da gene o dış politikadan sorumlu CHP'nin saygıdeğer başdanışmanı Azerbaycan Dağlık Karabağ Savaşı'nda Türkiye'nin oraya cihatçı unsurları gönderdiğini söylemeseydi. Yani eğer öz eleştiri yapılacaksa önce CHP'den bunu duymak isteriz şahsen. Bakalım nerede eleştiri yapıyorlar?
Evet.
Yani Doğu
Bunlara cevap
Eleştirileri nasıl
Akdeniz'de
vermek istiyorum.
yapmalarını isterdiniz mesela Mehmet Bey? Takıldığınız nokta ne? Yani şimdi biraz önce dediniz ki Amerika'dan yana bir tavırla bu kadar net bir söylem diyorsunuz ki eleştiri yapmanız lazım.
tabii ki yani
Nerede?
Almamızın CHP açısından bilmiyorum.
Hemen söyleyebilir miyim?
Nedir?
Mesela biz Gazi Mustafa Kemal Paşa gibi diyelim ki bütün bir dünyaya meydan okuyoruz.
Evet, buyurun.
Söz gelimi yani istiklalimiz söz konusu olduğunda milli mücadele anlayışıyla.
Hı hı.
Ha bunu adını eleştirmesini anlayabilirim. CHP'nin siyaseten eleştirmesini anlayabilirim ama siz neyinize güvenerek Türk-Amerikan ilişkilerinizi zehirliyorsunuz, bizi bütün dünyaya karşı böyle pozisyonlara sokuyorsunuz gibi bir söylem. Ben soruyorum, Gürsel Tekin dostuma soruyorum. Atatürk'ün partisine, milli mücadele misyonuna uygun bir söylem mi bu yani? Bu konuda CHP adına bir öz eleştiri gerekmez mi?
Hemen cevap vereyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesinlikle yani Amerika ile biz niye karşı karşıya geliyoruz falan cümlesine ben zinhan katılan bir insan değilim. Ama S-400 projesi tartışılabilir, müzakere edilebilir. Güvenlik nedeniyle ya da en azından ben şunu da hatırlatmak istiyorum. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi unsurları, yöneticileri de kusur yapabilir. Bu son derece doğaldır. Ama kusurun temel nedeni iktidarın kendisi. Nedir bu diyeceksin? Şimdi bizim dış politika sonuç itibariyle bir milli meseledir. Yani Ahmet'in, Mehmet'in içeride bizim farklı siyasal düşüncelerimiz olabilir. Ama dış politikada Türkiye'nin çıkarları, ülkenin çıkarları her şeyin üstesinde olduğu için siyasal partilerin farklılıkları olmaz. Bugün biz çok arkadaşlarımızla, AK Partili arkadaşlarımızla dışarıda komisyonlarda çalışıyoruz. Ama vallahi zaman zaman öyle bir şey oluyor ki biz onlardan daha fazla, mesela bizi dinleyen acaba hangisi iktidar partisi, hangi muhalefet partisi ayırt edemiyor.
Doğrusu da bu bizi mutlu eder.
Dış politika meselesi ama bir eksik de söylüyorum. Bakın bu yanlıştır. Bu yanlışı AK Parti'nin mutlaka ortadan kaldırması lazım. Dış politika ile ilgili ne olursa olsun muhalefete de, ana muhalefete de, hatta geçmiş dönemde bırakın sadece muhalefet partilerine, aynı zamanda parlamentoda temsili olmayan siyasi partilere bile dış politikada bilgi verilirdi. Şimdi bilgi akışı kesilmiş. Mesela bilmiyorum.
Hı.
Yani belki çok faydalı bir şey. Ya bir lütfedin, gelin anlatın. Deyin ki arkadaş ya bizim bak şöyle çıkarlarımız var, ülkenin bilmem nesi var. İşte bu güvenlik nedeniyle mutlaka bizim bunu almamız lazım. Bu yanlış. Bu olmadığı zaman da doğal olarak
Ama bu konuda Dışişleri Bakanımız parti liderlerine gerekli bilgiyi verdi.
Her önemli konuda Dışişleri Bakanımız Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Sayın Kılıçdaroğlu dahil, Sayın Akşener dahil parti liderlerine gerekli açıklamaları yaptılar.
Hemen
Buna rağmen mesela ben size soruyorum.
o ne zaman oldu? Yani iş bittikten sonra
Sevgili Gürsel Tekin, Libya'daki dış politikamız yanlış mıydı ki sizin partinizin sözcülerinden biri lejyoner diye suçlamada bulundu?
kesinlikle değil. Akdeniz'deki bakın Azerbaycan meselesinde ilk açıklama yapan bir insanım. Daha bu süreç başlamamıştı.
Ben kişisel duruşu için söylemiyorum.
Akdeniz'de en meşru şeyimizdir. O konuda hiç tereddüt yok. Yani bazı arkadaşlarımızın
Sayın Metiner parti politikası olarak cevap istiyor.
Kişisel duruşundan yana bir şeyim yok dış politika ile ilgili asla.
kurumsal olarak sorun yok. Ya bir arkadaşımızın söylemleriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politikasının değişmesi mümkün değildir.
Dış politikadan sorumlu genel başkan yardımcısı bu.
Ama bu
Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun parti meclisine girmediği halde asla kendisinden vazgeçmeyeceğini gösterdiği bir isim bu.
olabilir ya, herkes bir kusur işler ya.
Herhangi biri değil ki. Siz eğer Dağlık Karabağ'da cihatçı unsurları Ermenistan'a karşı savaştırmak üzere gönderdiğinizi söylüyorsanız, Suriye'nin kuzeyinde terör örgütlerine, yani DAEŞ gibi terör örgütlerine Türkiye'nin silah gönderdiğini iddia ediyorsanız, ki bu bir Amerikan iddiasıydı, aynı sözcüleriniz aynı yanlışı Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin terör örgütlerine silah gönderdiği, hem FETÖ söylemi hem Amerikan söylemi. Bu konuda CHP kurumsal bir öz eleştiriye ihtiyacı yok mu sence?
Evet. Elbette bakın bu eleştiri konusu. Öz eleştiri aynı zamanda şudur. Sayın Genel Başkanımıza bu soru sorulduğunda, Karabağ sorusu sorulduğunda tıpkı benim biraz önce ifade ettiğim gibi söyleyip bunu aynı zamanda yok sayarak bir öz eleştiri yapmıştır. Ama aynı öz eleştiri Sayın Erdoğan'dan beklerdim. Yani Suriye politikasında Sayın Davutoğlu'nun kullanmış olduğu cümlelerin ne kadar yanlış olduğunu, Türkiye'nin sonuçta hangi noktaya geldiğiyle ilgili çok ağır maliyetler ödedik biz. Suriye politikası, bakın Orta Doğu politikaları tamamında
Peki ben söyleyeyim size, bir hatırlatmada bulunayım.
hiç bitireyim hemen söyleyeyim. Şu anda
Suriye konusunda bu politikanın mimarı olarak partiniz tarafından suçlanan Davutoğlu, bugün partiniz tarafından %99 görüşlerine katıldığınız en muteber bir siyasetçi konumuna terfi etti. Sizce de bu bir çelişki değil mi?
bakın içeri
Hem Suriye'de Türkiye'nin yanlış yaptığını, Türkiye'ye yanlış yaptırıldığını iddia edeceksiniz. Hem de bu Suriye politikasının mimarı olarak vaktinde suçladığınız Davutoğlu'nu bugün baş tacı edeceksiniz. Bu siyaseten sorumlu, siyaseten eleştiri konusu edilecek bir yaklaşım değil mi?
değil.
Değil, neden değil onu söylüyorum. İçerideki politikalar çok farklı. Aynı zamanda Cumhur İttifakı için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Yani MHP'nin farklı düşünceleriyle AK Parti'nin farklı düşüncelerinin daha geçmiş dönemde ne olduğunu oraya girmek istemiyorum. Ama olay şu, Sayın Davutoğlu'na da bu soru soruldu. Sayın Davutoğlu'na soru sorulduğunda Sayın Davutoğlu da ihaleyi Sayın Erdoğan'a bıraktı. Yani bu süreçte Suriye politikasında baştan itibaren belki uzun vadeli küresel ülkelerin oradaki hesapları ne olup olmayacağını iyi hesaplayabilseydik en ağır maliyeti biz ödememiş olurduk. Şu anda Suriye politikasında en ağır maliyeti ödeyen tek ülkeyiz. Yani 4,5-5 milyon insan burada barınıyor. 5 milyon da şu anda sınırın ötesinde, bunların tamamına Türkiye bakıyor. Bunun çok ağır bir maliyeti oldu. İnsan kayıplarımız ve çok çeşitli sorunlarla karşı karşıya kaldık. Efendim kusurlar, tabii ki kusurlar olabilir, söylemler farklılaşabilir. Ben geçen Sayın Davutoğlu'nu dinlerken şaşırdım. Yani sanki Sayın Davutoğlu o dönemlerde Dışişleri Bakanı değilmiş gibi başka bir şey. Yani belli ki o da hatalarını, kusurlarını görmüş.
Ama söylesin bunu.
Bu siyasi partilerin
Bunu söylesin. Davutoğlu Erdoğan'ı suçlayacağına kendisi öz eleştiri yapsın ama Davutoğlu hep şunu yapıyor.
bir arada oldu.
Partide Dışişleri Bakanlığı yapıyor.
Vallahi benim
Yok sevgili dostum.
Valla bunu yapan kaç kişi gördünüz Sayın Metiner?
yok yani Sayın.
Ben çok görmedim.
Ben Davutoğlu'nu da tartışma konusu yapmak için söylemiyorum. Artık bu siyasi polemiklerden sıkılmış bir insanım.
Evet.
Kendini de geri tutmak isteyen bir insanım ama şu bana çok şaşırtıcı geliyor. Bir hükümette Dışişleri Bakanısınız. Stratejik Derinlik diye bir kitabın yazarısınız. Dış politikanın mimarlarından birisiniz.
Hı hı. Evet.
Sonra o partinin genel başkanı oluyorsunuz, başbakanı oluyorsunuz ve Suriye politikasında hiçbir öz eleştiri siz yapmıyorsunuz. Bu politikanın da mimarı da gene Recep Tayyip Erdoğan'dır deyip işin içinden sıyrılıyorsunuz. Peki o dönem CHP'nin kurumsal parti adına Suriye politikası mimarı olarak suçladığınız, hem de zehir zemberek suçladığınız Davutoğlu'yla bugün yan yana geliyorsunuz.
Aynı eleştiri yine devam.
Gene size göre de suçlu Erdoğan, Davutoğlu'na göre de suçlu Erdoğan. Yani ne zaman bu Erdoğan fobizmden bu Türk siyaseti kurtulacak acaba?
Sayın Metiner, yani Sayın Erdoğan yerine Sayın Metiner yönetseydi aynı şekilde bu eleştirileri kendisine yapacaktık. Yani herhalde biz ne bileyim işte Esnaflar Odası Başkanı'nı eleştirecek değiliz. Sonuç itibariyle dünyanın her...
Niye Davutoğlu'nu eleştirmekten vazgeçtiniz?
Hayır, dış politika konusunda aynı noktadayım. Hiçbir değişiklik yok. Yani kimin kusuru varsa, kimin yanlışı varsa bir öz eleştiri yapacak.
Ah sevgili dostum.
İsterse bunun şey değil ki yani bunun dün öyleydi, bugün böyleydi. Siz Sayın Davutoğlu'nu söyleyince Sayın Davutoğlu
Bak şöyle bir öz eleştiri yaparsan var ya, seni acayip takdir ederim.
Yani bir insan Erdoğan'ın yanındaysa bizim için kötüdür ama yanından ayrılıp karşısına geçtiği zaman iyidir diyen bir CHP zihniyetini, siyasetini eleştirirsen var ya, acayip takdir ederim ama size göre makbul olan AKP'li kimdir biliyor musunuz?
Ben kesinlikle
O partide genel başkanlık, başkanlık, başbakanlık yapmış olsa bile, cumhurbaşkanlığı yapmış olsa bile Erdoğan'a düşman olduğunu, karşı olduğunu gördüğünüz andan itibaren geçmişte yapıp ettiklerinin hepsini de gene Erdoğan'a yükleyerek onları baş tacı ediyorsunuz ya. Acayip bir siyaset bu sevgili dostum. Gerçekten var ya, hepinizi izlerken çok şaşırıyoruz.
hemen şunu söyleyeyim. Bak hemen şunu söyleyeyim. Benim fıtratımda düşmanlık diye bir şey yoktur. Öncelikle onu söyleyeyim. Eleştirebilirim. En ağır eleştirileri de yapabilirim. Bu benim en doğal hakkımdır. Ama asla düşmanlık diye bir şey fıtratımızda yok. Benim en azından böyle bir şeyim yok.
Hı hı.
Dün başbakan, bakan olanlar, hatta bizde olanlar, yani bizde uzun süre siyaset yapanlar AK Parti'de baş tacı etti yani. Onları da ben hatırlatmak isterim.
Tabii tabii aynı şeyi söylüyorum ben.
Yani
Parti içi geçişler de oluyor. Bir AK Parti'den şimdi CHP milletvekili olanlar var, parti yönetiminde olanlar.
olabilir o şey. Ama şuna emin ol, bu eleştirilerimizi orada o gün önemli aktör olanların bugün ayrıldı diye efendim bunlardan hiçbir kusuru yok gibi değerlendirme içinde değilim kesinlikle. Bu doğru da değildir. Bu konuda bütün bu yanlışların içinde kimler varsa bir eleştiri ve öz eleştiriye tabi tutulacaktır. Bunun için isterse kardeşimiz olsun.
Evet, tebrik ediyorum seni. Bu kişisel duruşunu çok anlamlı ve değerli buluyorum. Tebrik ediyorum. Siyasetin de bu böyle olması. Sırf AK Parti, CHP için söylemiyorum. Türk siyasetinin böyle olması. Bugün mesela Ali Babacan bir tweet atmış. Hadi adını anmamaya yemin etmiştim ama Emine Hanım'ın eşi konuştu diye. Ya sen Emine Hanım'ın eşi karşısında el pençe divan duran bir insandın ya.
Çok ayıp.